Selim ne malikanesi, saçmalama, aptal bir, bir tahta parçası ya.
Tuğçe Hanım.
Vay be, taş üstünde taş kalmamış. Koskoca malikane yerle bir olmuş.
Ay bak hala malikane diyor, çıldıracağım. Ay Gonca, ya bak sen akıllı mantıklı kızsındır. Açıkla şunları olayı.
Vallahi ben bilmem. Hanımın ne diyorsa doğrudur.
Tuğçe Hanım, hadi biraz toparlanın gidelim.
Ay gidelim ama başım dönüyor.
Tamam, düzeleceksiniz. Böyle gelin. Gelin.
Çok kötüyüm, ayakta duramıyorum.
Düzeleceksiniz, gelin.
Ne yapacaksınız onu?
Belki bir ipucu bulacağım.
Hah. Yok bunların hepsi komple kafayı yemişler. Ya benim hikayeme o kadar kaptırmışlar ki kendilerini. Ya müdahale etmezsem Tuğçe ile Selim birbirlerine iyice yakınlaşacaklar.
Benim gibi biriyle değil de Ayşegül gibi bir kızla çıkıyorsun, aklım almıyor.
Ne? Biz Ayşegül'le çıkıyor muyuz? Aman tanrım. Kendi ellerimle sevgilimi akıl hastanesine yatırttım. Benim hemen onu kurtarmam lazım.
Ay ben de kendi ellerimle seni Ayşegül'e gönderdim.
Aa Selim.
Ayşegül, ben de seni arıyordum.
Neden?
Çünkü, çünkü sevgilimin akıl hastanesine yatmasına izin veremezdim.
Demek unutmadın benim sevgilim olduğunu. Ah.
Ayşegül dur. Sonra doya doya sarılırız. Önce çözmemiz gereken bir olay var. Tuğçe Hanım'ın kamyonu ve buldozeri nerede?
Ben biliyorum galiba.
Gonca Hanım lütfen açın.
Aa çantam! Ah, ah, çantam! Ay sen ne yaptın? Ay her şeyi mahvettin. Ya gitti o kadar emek, hazırlık, para, masraf. Allah! Dağ gibi malikanem var ya, onu ufak ettim. Neden? Selim'le biraz daha yakın olabilmek için.
Hayatları boyunca kıl benzerlerimizin bir kereliğine bizim yerimize geçmek için itiraz etme hakkı var. E seninki de bugün kullandı.
Yani bir bu eksikti. Ama neyse, yani ben iyi olduğuma göre, yani mantık olarak da benim kazanmam lazım. Öyle değil mi? Melda hala, ya bir şey sordum. Yani kaybedebilirim de öyle mi? Ya ama ben sizsiz yaşayamam ki.
Biz de sensiz yaşayamayız Ayşegül'cüm.
Ayşegül'ün hayatta en çok istediği şey dünya imparatorunun karısı olmak. Ya.
Ya Duman, ben Ayşegül'ü maddiyata önem vermeyen, azla yetinmesini bilen bir kız diyebilirdim.
Ha.
Ama anladım ki onun da Tuğçe'den bir farkı yokmuş.
Ne?
Sağ ol Duman, gözümü açtığın için. Ayşegül'le ilişkimi bir daha gözden geçirsem iyi olacak.
Oğlum Duman, gene yandın. Ah.
Cezamı çekeceğim. Kabul ediyorum.
Asıl cezayı sen değil biz çekeceğiz. Bütün bir ömrümüzü şununla mı geçireceğiz yani?
Hadi yavrum, vedalaş halalarına gidiyorsun. Hadi yeter. Tamam, komedi dizisini damardan drama döndürdünüz, yeter. Hazır mısın kızım?
Hazırım.
Pah!
Aa, ya ne oluyor ya? Bu ne?
Ceza!
Ya Ferit, bu nasıl ceza? Hani kaybeden senin tarafında yaşayacaktı?
Yok artık, hiç çekemem. Bütün kaybeden kıllar benim tarafımda yaşıyor zaten.
Ah!
Ayşe Kıl, yavrum at şu kayayı denize.
Memnuniyetle.
At.
Elveda Ayşegül.
Hayır!
Oh. Hadi yavrum oyalanma, işimiz gücümüz var. Ya!
Ne oluyor ya? Of!
Elin körü oluyor. Aynen benim tarafa. Kaldığın, yaşadığın yere dönüyorsun.
Bana ne? Hayır. Ya ben kalacağım, ben kalacağım. Kıl.
Hayır canım. Sınavı kaybettin. Çünkü iyi bir insan karşısındaki ne kadar kıl olursa olsun ayağının bağlı olduğu kayayı denize atacak kadar aşağılık olamaz, anladın mı? O yüzden kaybettin Ayşe Kıl. Püh!
Benim hakkım bu, benim hakkım. Ben kazandım, ben kazandım.
Anladınız mı? Yazı tura hikayeydi. Zaten ben ne geldiğini bilmiyorum ki, tam bakmadım. Önemli olan üçüncü soru. Kayayı atar mısın, atmaz mısındı? İşte o kadar. <laughs> Kayaydı mesele.
Kazandım.
Hadi cümleten geçmiş olsun hanımlar. Allah'a ısmarladık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.